Selam sevgili izleyiciler, değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Underground 2 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Biz bunu nereden indireceğiz? Biz bunu sağlamindir.net'ten indireceğiz arkadaşlar. Ben bunu zaten her zamanki gibi linkini aşağıda vereceğim. Arkadaşlar ilk önce sağlam indire girdikten sonra arkadaşlar indirme linki alternatif olmayanları tıklamayacağız arkadaşlar. En üsttekine tıklayacağız. En üsttekine tıkladıktan sonra şöyle bir site açılacak arkadaşlar. Download yazısını görüyorsunuz. 1.10 megabayt. Arkadaşlar öncelikle arkadaşlar eğer ki bilgisayarınız sistem gereksinimlerini karşılamıyorsa indirmeyin arkadaşlar. Artık bunu da karşılamıyorsa, yani bu RAM'i de karşılamıyorsa bilgisayarınız bitmiş demektir arkadaşlar. Neyse biz download yazısına tıklıyoruz. Arkadaşlar aşağıya geliyor zaten 3-4 saat kaldı diyor. Benim internetim biraz yavaş olduğu için ben hiç yapmayacağım. Bunu duraklatıyorum. İptal diyorum. Arkadaşlar iptal dedikten sonra indirilenler klasörünü açtıktan sonra buraya gelecektir arkadaşlar. Ve ben burayı kapatacağım. Burada da artık bir şey kalmadı. Arkadaşlar onu indirilenler kısmından üzerine basın. Böyle Underground 2 RAR gelecek. Öncelikle sizden tabii ki de bir RAR şifresi isteyecek. Arkadaşlar şu sağlamindir.net bunu yapıştıracaksınız. Zaten burada da gösteriyor arkadaşlar. Hemen burada da gösteriyor arkadaşlar. Boşluk olmadan yazacaksınız arkadaşlar. Böylece indirebilirsiniz. Ben indirdim. Bayağı da iyi oldu. Şimdi açmak istemiyorum. Ama %100 açılıyor arkadaşlar. Eğer bir maruzatınız olursa arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere. Esen kalın. Hoşça kalın.